Kripto yatırımcıları için büyük haber. 28 Haziran 2025 tarihi itibarıyla kripto varlık transferlerine ilişkin yepyeni bir düzenleme resmi gazetede yayımlandı. Gelin, nelerin değiştiğini ve bunun sizin için ne anlama geldiğini inceleyelim. İlk olarak, stablecoin çekimlerine artık katı sınırlamalar getirildi. Günde sadece 3000 dolara kadar ve ayda 50.000 dolara kadar çekim yapabilirsiniz. Yani büyük işlemler planlıyorsanız bu üst limitlere dikkat etmeniz gerekecek. Hepsi bu kadar değil. Artık çekimler için zorunlu bir bekleme süresi var. Herhangi bir satın alma, takas veya yatırma işleminden sonra kriptonuzu çekebilmek için en az 48 saat beklemeniz gerekecek. Ve bir platformdaki ilk çekimin ise bu bekleme süresi 72 saate çıkıyor. Artık anında çıkış yok. Ama bazı istisnalar var. Eğer bir profesyonel kullanıcıysanız, likidite sağlayıcı, piyasa yapıcı veya arbitraj trader'ı gibi bu sınırlamalardan muaf olabilirsiniz. Fonlarınızın nereden geldiğini kanıtlamanız gerekecek ve platform faaliyetlerinizi izlemekten sorumlu olacak. Kripto hizmet sağlayıcılarının da artık ek uyumluluk görevleri var. Kimlik bilgilerinizi düzenli olarak güncellemeli, fonları kimin aldığını doğrulamalı ve her işlemdeki varlıkların kaynağını dikkatlice kontrol etmeliler. Bakanlık, bu değişikliklerin tamamen finansal sistemin bütünlüğünü korumakla ilgili olduğunu, aynı zamanda profesyonellere ihtiyaç duydukları esnekliği sağladığını belirtiyor. Resmi gazeteden en son güncellemeler bu şekilde. TraderMan X'i tüm sosyal medya platformlarında takip etmeyi unutmayın. Ve özel ayrıcalıklar için kanalımıza abone olmayı ve katılmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.